Arkadaşlar, bugün yani PKX'de saklanıyorsanız, yani saklambaç oynuyorsanız başka bir yerine saklanacak yerleri göstereceğim. Şimdi başlayalım. İlk önce burada saklanacak bir yer tabii ki de yok. Arkadaşlar burada saklanacak bir yer yok ama üst katta var. Gidelim. Şimdi bak buraya, şunu buraya saklanamazsınız. Çünkü bu bağlı aşağıdan. O yüzden buraya saklanmayın. Şu tavuğun içine giriyorum diye bulurlar. Hem çok kolay bir bulmayın. Hem evleyin, yani bu evin içine de saklanmayın. İlk önce neye saklanacağınızı söyleyeceğim ben. Hemen gidelim. Bu arada onlar geri döndü. Onlar geri döndü. Onlar geri döndü. Duygular. Yani duygular. <laughs> Şu ay ve güneşi hiç düzeltmediler bak. Peki de yani admin. Bunu düzeltmezsen bak oyuna giyemeyiz. Gerçekten giyemeyiz bak. Lütfen. Şu an en yeni Roblox admin bak Roblox kapandı oynayamayayım dedi. Tek seninle böyle vakit geçirip peki yani PKX'de de vakit geçirmiyorum. Lütfen şunu düzelt. Ve buraya saklanabilirsiniz arkadaşlar. Burada görünmüyorsunuz. Bakın yokum ben. Böyle görünmüyorsunuz. O yüzden gel buraya tavukçuk. At! Tamam. Şu bakayım bir buraya arkadaşlar. Bu yani içine girebildiğiniz her yere saklanabilirsiniz. Patates içine çıkıyor mu? Bak mesela şuraya, buraya tam önünüze bir engel koyamaz. Koysanız bile gözükür. Siz olduğunuz anlaşılır. Peki şöyle bir arkanıza dönün, oturun. Oturma şeyiniz yoksa, yani oturma şeyiniz yoksa, bunlar yoksa, şu, şu, şu yoksa ve şu yoksa hiç kıpırdamayın, böyle durun. Tamam.
Sonra da ikinci bir şey var. Ben size bir tane videoda göstermiştim ama siz o videoyu izlemediyseniz göstereyim. Yani göstereyim. Dönen dolabın oradan gideceğiz arkadaşlar. Ben yanlış yerden gittim. Dönen dolaba da çok uzağım. Hemen şöyle motorumuza binelim. Basalım gaza. Buradan şimdi suya atlayacağız. Atladık ya. Buradan böyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Heh, geldik. Bu var ya, buradan böyle bakıyoruz. Ama siz öbür taraftan gelin. Yoksa göremezsiniz. Bir dakika. Yanlış yerdeyim. Bir dakika. Bu bakın orada. Boşluk var. Buradan boşluğa giriyorsunuz. Buradan boşluğa. Arkadaşlar burada beyaz kıyafetin nasıl olduğunu öğrendim artık. Bir tane videoda. Hemen şöyle gidiyorsunuz. Ben yanlış mı? Bakın buraya da saklanabilirsiniz aslında. Burada bulamazlar. Tek yer buraya. Böyle girdiğinizde yine suda oluyorsunuz. Ve arkadaşınızı nasıl? Arkadaşınız yani. Benim dedik beni gibi yani. İkiniz de aynı saklanacak yer biliyorsunuz. Aynı anda izlediyseniz bu videoyu, yani izlediyseniz lütfen arkadaşınızı arayın. Yani saklan, o benim dediklerim yeri arayın. Zamanınızı harcıyor ama neyse. Ay birlik elbiseni istiyorum. Ama alamam. Hadi giriştim. Videomuz bu kadardı. Yani 9 olmaya çalışıyorum yani şey yapar mısınız? 9 ya da 9 yapar mısınız beni lütfen ya. Hadi lütfen yapın beni 9 yapın beni 9 yapın.